Son olarak Araştırmadan Ürünleşmeye Medikal Yapay Zeka adlı sunumuyla Sayın Ahmet Karagöz'ü sahneye çağırıyorum.
Herkese merhaba. Sanırım efendim? Evet, böyle çok daha iyi. Herkese merhaba, Ahmet ben. Sesim iyi geliyor değil mi? Arka taraftan falan duyuluyor. Mükemmel. Ee, benden önceki hocalarım konudan çok güzel bahsettiler. Ee, benim için de iyi oldu. Yapay zekaya giriş özellikle hocam sizin sunumunuz mükemmeldi. Mühendis var mı dediğinizde elimi kaldırmadım, kusura bakmayın. <laughs> Ee, ben de bu projelerin akademik araştırmadan sonra hangi aşamalarla bir ürüne evrildiğinden bahsedeceğim bugün. Ama öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim. Ee, ben Ahmet. Son üç buçuk yıldır H V I'de çalışıyorum. Sabah bizim C E O'muz da sunum yaptı. Lisansım ve yüksek lisansım biyomedikal mühendisliği. Doktoram da bilgisayar mühendisliği olacaktı ama doktorayı bıraktım. Kendimi sektöre adadım diyelim. Ee, lisansım ve yüksek lisansım boyunca farklı farklı projelerde görev aldım. Yani bugüne kadar sadece makine öğrenmesi ve medikal görüntü işleme çalışmadım. Biyomalzeme, biyomedikal elektronik gibi konularda da çalıştım ama beni en mutlu eden makine öğrenmesi veya görüntü işlemeydi, aslında onunla başladım. Oradan da devam ediyorum şu an. İçeriğimiz genel itibariyle şöyle. Bir akademik çalışmanın e, hangi adımlarında hangi konulara dikkat etmemiz gerekiyor ki bunun bir ticari değeri olsun ve bundan siz bir gelir elde edebilin. Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle tabii ki en önemli şey problemin tespiti. Siz sağ, yani çoğunlukla sağlık çalışanlarından oluştuğunuz için siz problemi biz mühendislere göre çok daha rahat tespit edebiliyorsunuz. Çünkü zaten bu sistemin bir parçasısınız. Bizim de tabii ki beklediğimiz şey bu. Bir sağlık çalışanının günlük günlük rutininde karşılaştığı problemleri bize aktarması ve bunları multidisipliner bir bakış açısı, bakış açısıyla çözebilmek. Şimdi burada şöyle bir nüans var. Sizin çözmek istediğiniz problem, yani tespit ettiğiniz problem gerçekten çözülmeli mi? Önce bir buna dikkat etmek gerekiyor. Eğer nihai amacınız bir akademik araştırma yapmaksa bu akademik araştırmayı istediğiniz her konuda yapabilirsiniz. Çünkü bunun amacı bir bilgi üretmektir. Her konuda akademik araştırma yapılabilir. Ama siz bunu bir ürüne çevirmeyi hedefliyorsanız işin sonunda Ee, bunun gerçek bir problem olduğunu kanıtlamanız gerekiyor. Yani siz bu akademik araştırmayı yaptınız ve sonunda bir ürün ortaya çıkardınız. Bu ürüne para verebilecek birilerini bulabilecek misiniz? İlk sorunun bu olması lazım. Yani problemin gerçek bir problem olması lazım. Tabii gerçek problem olması da yetmiyor. Problem var ama bunun şu anki teknolojiyle veya elimizdeki imkanlarla bir çözümü mümkün mü? Bunun da iyi değerlendirilmesi lazım. Ve problemin tanımlanması tabii ki. Problemi iyi bir şekilde tanımlamanız gerekiyor ki hem siz probleme çözüm ararken daha iyi, daha efektif bir şekilde çözüm arayabilin, hem de siz sağlık çalışanları tanımladığınız problemi mühendislerle veya beraber çalıştığınız farklı meslek gruplarından insanlarla iyi bir şekilde iletişim, iletişim kurup onlara aktarabilin. Problemin tespitinden sonra, bunlar biraz kaymış sanırım. Problemin tespitinden sonra tabii ki çözüm önerilerine geçmek gerekiyor. Şimdi hocamın az önce bahsettiği gibi yapay zeka yaklaşımları birkaç farklı e, şekilde olabiliyor. İşte görüntü sınıflandırma, segmentasyon veya nesne tespiti gibi. Sizin e, yakaladığınız probleme çözüm sunarken en kolay ve en ürünleştirebilir yaklaşım hangisi ise bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için de tabii ki daha önce yapılmış çalışmalara, yani bir literatür taraması yapılabilir veya sektörde karşılaşılan benzer problemleri diğer insanların farklı şirketlerin nasıl çözdüğüne bakılabilir. Ve sonunda bu probleme en uygun görüntü işleme yöntemi veya makine öğrenmesi metodunun hangisinin olduğuna karar verilmesi gerekiyor. Dediğim gibi bu farklı yaklaşımlardan herhangi biri olabilir. Biz mesela şu an beş farklı üründen her birinde bu yaklaşımların farklı farklı uygulamalarını yapıyoruz. Mesela örnek verecek olursam prostat kanser teşhis ve sınıflandırması yapan bir ürünümüz mevcut. Burada bu yaklaşımların her birini tek tek uygulamak zorunda kalıyoruz kademe kademe. Çünkü nihai amacımız prostat kanserini yakalamak ve bunun sınıfını tespit etmek. Yani ne yapmamız gerekiyor? Nesne tespiti yapmak gerekiyor. Nesne tespitini iyi yapabilmek için e, günlük klinik rutinde yapılan bir şey var. O da prostat hacminin hesaplanması ve e, P S A densitesinin bulunması. Bunun için önce prostatı segmente ediyoruz. Bir segmentasyon problemi olarak yaklaşıyoruz. Sonra bu prostat içerisinde lezyonu yakalamaya çalışıyoruz. Yani bir nesne tespiti ekliyoruz bunun ucuna ve tespit ettiğimiz nesnelerin sınıfının da bulunması için bir de sınıflandırma modeli ekliyoruz. Yani tek bir üründe birden fazla yaklaşım da olabiliyor.
Bulduğunuz veya uygulamak istediğiniz çözümü yapabilmek için en önemli ihtiyaçlardan biri veri. Veriye ulaşmanız gerekiyor. Şimdi akademik araştırma yaparken verilere ulaşmak biraz daha kolay. Çünkü açık kaynaklı veri şu an çok fazla var. Burada koyduğum sitelerin her biri ayrı ayrı medikal veri setleri paylaşıyorlar. Hatta bunların birçoğu verilerle beraber onların etiketlerini de paylaşıyor. Fakat bu verileri elde etmek sizin için yeterli değil. Çünkü bu verileri paylaşanlar diyorlar ki ya biz bu veri setlerini sizinle paylaşıyoruz. Çünkü bizim amacımız e, tüm dünyadaki total bilgi seviyesinin arttırılmasına yardımcı olmak. Yani bizim sizden beklentimiz bu veri setlerini alın, bunlarla akademik çalışmalar yapın, bilgi üretin ve tüm insanlığın yararına olsun diyorlar. Yani siz akademik çalışma yapmak için kullandığınız bu verileri kendi ürününüzü oluştururken muhtemelen kullanamayacaksınız. Buna izniniz olmayacak. O yüzden bunda bir temassızlık var sanırım. Ben mi kapattım? Hı, dokunmuşum herhalde. O yüzden e, açık veri kaynaklarına ek olarak kendi ulaşabildiğiniz bir takım verilere de ihtiyacınız var. Özellikle e, ticari bir ürün üretebilmek için izniniz olan verilere ihtiyacınız var. Verileri toplamak da yetmiyor tabii ki. Bu verilerin etiketlenmesi de gerekiyor. E, etiketleme süreci de sizin sunmak istediğiniz çözüme göre değişiyor. Hocamızın bahsettiği gibi birkaç farklı yaklaşımımız var. Sınıflandırma mı, nesne tespiti mi veya bir bölükleme mi yapmak istiyorsunuz? Bunlardan hangi çözümü sunmak istiyorsanız etiketlemenin de bunun özelinde yapılması gerekiyor. Ve e, model mimarisi seçiminin de yine bunun özelinde yapılması gerekiyor. Biz şu an şirkette yaklaşık e, on beş mühendisiz ama elliden fazla doktorla beraber çalışıyoruz. Mühendisten fazla doktor var. Bunun sebebi de şu. Ulaşabildiğimiz verileri etiketlemede e, bize doktorlar çok yardımcı oluyor. Özellikle sağlık alanında veri etiketleme konusu biraz daha problemli bir konu. Çünkü her problem özelinde bu veriyi etiketleyebilecek o alanın uzmanına ihtiyaç duyuyoruz. Yani sizin çözdüğünüz problem bir medikal problem, çok özel bir problem olmasa herhangi biri sizin için bu görüntüleri etiketleyebilirdi. Yani siz bir görüntünün kedi mi köpek mi olduğunu anlamak istiyorsanız ve elinizde bir veri seti varsa bunu herhangi biri etiketleyebilir. Yani görüntüye baktığında görüntüdekinin kedi olduğunu anlayan herhangi biri etiketleyebilirken bu medikalde böyle değil. Bu e, görüntüye baktığı zaman işte bu grafideki problemi anlayabilecek o alanın uzmanına ihtiyacınız var. Verileri elde edip etiketleyip model eğitimine hazır bir hale getirdikten sonra da e, model eğitim süreci başlıyor. Şimdi burada da yine bu aşamaya kadar hep akademik ağırlıklı anlattık. Yani bu aşamaya kadar aslında akademik bir çalışma ile bir ürün arasında çok büyük bir fark görmedik. Model eğitimi de yine akademik araştırmanın bir kısmı.
Şimdi çözmek istediğiniz probleme göre farklı model mimarilerden birini seçeceksiniz. Çok fazla model mimarisi var. Sizin işinize hangisi yarıyorsa onu seçeceksiniz. Aynı işi yapan çok fazla model mimarisi de var. Bunların e, sizin için en faydalı olanını bulmak için bir e, deney sürecine girmeniz gerekiyor. Yani sizin için en iyi sonucu veren, belki en hızlı çalışan, daha az yer kaplayan bir model eğitmeniz gerekiyor. Bu modeli eğitirken de farklı farklı frameworklerden yararlanabilirsiniz. Yani model eğitmek için biz genelde tabii ki en yaygın kullanılan Python dilini kullanıyoruz. Bunların içinde de TensorFlow, Keras veya PyTorch gibi bizim için hazırlanmış, sizin istediğiniz model mimarisini uygulayabileceğiniz bir takım hazır frameworkler bulunan e, yapıları kullanıyoruz. Siz de bunlardan birini kullanabilirsiniz. Şimdi modeli eğitmeye başlarken şuna dikkat etmek gerekiyor. Modeli eğitiyorsunuz ama modelin eğitildiğinden nasıl emin olacaksınız? Bunun için modeli eğitmeye başladıktan sonra bir yandan da performans testlerini yapmanız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Verinizin bir kısmını eğitim, bir kısmını da test için ayırmak bu yaklaşımlardan en mantıklı olanı. Yani elimizdeki bütün veriyi modeli eğitmek için kullanırsak modelin gerçekten öğrenip öğrenmediğini anlayamayacağız. Çünkü bunu test edecek bir verimiz yok. Genelde veri setleri eğitim, validasyon ve test olarak üçe ayrılıyor. Validasyondan kastımız eğitim esnasında sürekli test edip modelin eğitim sürecinde öğrenip öğrenmediğini, nerede tıkandığını, hangi aşamalarda daha iyi yol kat ettiğini öğrenmemizi sağlıyor. Ama burada daha önemli bir şey var ki o da eğitim sürecinde hiç dokunmadığımız, hiç kullanmadığımız ayrı bir test verisine sahip olmak. Yani tüm eğitim süreci sonlandıktan sonra model performansını e, tarafsız bir şekilde test edebileceğiniz bir veriye sahip olmak. Genelde akademik çalışmaları daha zengin hale getiren şey farklı veri kaynaklarından elde ettiğiniz verilere sahip olmak. İşte radyoloji alanında konuşacak olursak farklı cihazların farklı cihazlar kullanarak elde edilmiş görüntüler. Mesela siz prostat M R üzerinde bir analiz yapmak istiyorsunuz. Ama bu M R Philips'ten, G E'den, Siemens'ten veya farklı farklı cihazlardan elde edilmişse sizin modeliniz daha genellenebilir. Yani e, farklı yerlerde ve farklı ortamlarda daha doğru çalışabilir bir model olacak. O yüzden buradaki test verisinin de dış kaynaklı olması genelde bir zenginlik ve gerçek hayata daha yakın bir çözüm sunmanıza yardımcı oluyor. Bunun yanında modelleri e, eğitirken veriyi bölme konusunda da dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi diyelim ki siz kanser tespiti yapmak istiyorsunuz ve elinizdeki atıyorum bin hastadan beş yüzünde kanser var, beş yüzünde yoksa sadece kanser olan hastalarla bir, bir model eğittiğiniz zaman bu model sadece kanser olan hastaları gördüğü için onları yakalamayı öğrenecek ama kanser olmayanlar hakkında hiçbir fikri olmayacak. O yüzden eğitim ve test verilerindeki veri dağılımının birbirine yakın olması sizin test performansınızı da arttıracak.
Test konusuna biraz daha değinmek istiyorum. Çünkü test konusu sadece model performans testinden ibaret değil. Siz eğer e, akademik çalışmanın sonunda bir ticari ürün olarak e, çıkarmak istiyorsanız bu çalışmayı, burada birkaç şeyin testini daha yapılması lazım. Tabii ki performans testi önemli. Modelin e, elinizdeki veri üzerinde doğru çalıştığından emin olmanız lazım. Ama buna ek olarak bu modelin farklı veriler üzerinde çalışıp çalışmadığının denenmesi, yani genellenebilirlik. E, belirsizlik, yani modelin karar verirken e, küçük veri değişikliklerine göre çok büyük tahminleme farklarının yapıp yapılmadığının anlaması. Yani sizin görüntünüzde çok küçük bir bozukluk varsa bu sizin model performansınızı çok büyük etkiliyor mu, etkilemiyor mu? Ve hız. Genelde akademik çalışmalarda hız ve kaynak tüketimi çok gözetilmez. Çünkü nihai amaç iyi çalışan bir model elde etmek, bilgi üretmektir. Fakat burada hız ve kaynak tüketimine de çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü siz bir doktorun on beş dakikada yaptığı işi bir buçuk, bir buçuk saatte yapan bir e, model, bir sistem ortaya çıkartırsanız muhtemelen buna kimse para ödemez. Kaynak tüketimi de aynı şekilde. Olabildiğince küçük modelle bu işi çözmek ve hızlı çalışan, kaynak tüketimi düşük olan modellerle bu işleri çözmek her zaman daha avantajlı. Çünkü siz çözüm sunarken ya kendi serverınızı alıp bir hastane, sağlık sistemi ortamına kuruyorsunuz veya cloud üzerinden bir çözüm sunuyorsanız yine aynı şekilde modeliniz çok büyük ve çok fazla kaynak tüketiyorsa bu sizin için ek maliyet yükü demek oluyor. <clears throat> Bir diğer konu da yapay zekanın yaşam döngüsü. Şimdi bu aşamaya kadar geldiyseniz iyi çalışan, problemi çözebilen bir yapay zeka modeline sahipsiniz demek ama bu sizin sonsuza kadar kullanacağınız bir model değil. Bunun servise sunulduktan sonra sürekli güncellenmesi ve performans testlerinin devamlı yapılması gerekiyor. Güncellenmeden kasıt da devamlı performans testleri sonucunda performansta bir düşüklük görüldüyse, yaşanıyorsa modelin e, tekrar eğitilmesi ve güncellenmesi gerekiyor. Bunun için de en baştan beri bahsettiğimiz veri toplamadan model testine kadar olan sürecin defalarca tekrarlanması gerekiyor. <clears throat> Ama elimizdeki sistem, nihai sistem, sizin ürün olarak sunduğunuz şey aslında sadece bir makine öğrenmesi modelinden ibaret değil. O yüzden bu modelin performansını test ederken aynı zamanda e, yaşayan bir sistem olarak bu modelin kullanıcının karşısına çıkması için gerekli olan diğer yazılım ve donanım ekipmanlarının bütün bir ürün olarak düşünmek daha mantıklı. Çünkü siz bir model eğittiniz fakat bu model sağlık çalışanları tarafından direkt olarak kullanılacak, kullanıma hazır bir model değil. Bunu bir sistem haline getirip, yani bir arayüz veya farklı yazılımlarla kullanıcının karşısına çıkabilecek, sizin e, bağlamak istediğiniz sağlık sistemine entegre çalışabilecek büyük bir sistemden ibaret olduğunu unutmamak lazım. Genel itibariyle e, ürünleşmeye çok yakın olan sistemleri Bu şekilde bir e, şablonda gösterebiliyoruz. Yani amacımız şu. Biz modeli eğitmek için veri topladık. Modeli eğittik. Sonra bir yazılımla bu modele ek olarak bir hizmet sunması için ürün ortaya çıkardık. Sattığımız bu ürünün performansını veya kullanıcılardan gelen geri bildirimleri de sürekli sisteme katabiliyor olmamız lazım. Bu gösterdiğim şemaya kadar gelebildiyseniz muhtemelen artık iki yıldır bu proje üstünde çalışıyorsunuzdur. Sanıyorum ki en az beş ile on arası <laughs> teknik çalışan mühendis istihdam ediyorsunuz. Bunların bir kısmı yazılım mühendisi, yapay zeka geliştirmeyen insanlar, direkt sistem tasarlayan ve üretenler. Bir kısmı da yapay zekacılar ve bunlara ek olarak e, tabii ki doktorlardan mevcut bir ekibiniz var demek oluyor. Peki tüm bunları yapmamızın e, asıl amacı ne? Asıl amaç da şu. Büyük bir sistem inşa ettik. Bu sadece yapay zekadan oluşmuyor ve bunu ürün olarak e, kullanıcıların karşısına sunduktan sonra bizim beklentimiz oradan gelen geri bildirimlere göre sürekli bu sistemi güncellemek. Bunu güncellemek demek tüm işlemleri baştan sona kadar tekrar defalarca yapmak demek. Bunun e, eğer iyi bir sistem oluşturamadıysanız altı ay sonra geri dönüp baktığınız zaman sizin sisteminizde bir güncelleme yapmak zorunda kaldığınızda yaptığınız tüm işleri unuttuysanız, eğer her şeye sıfırdan başlıyorsanız, ki bu çok muhtemel bir şey. Çünkü bu altı ay içinde o kadar fazla şeyle uğraşıyorsunuz ki ya ben bırakın altı ayı bir hafta önce yazdığım kodu bile unutuyorum. Çünkü aklımız hep orada değil. Farklı farklı o kadar çok şey düşünüyoruz ki eğer bunların bir dokümantasyonu yapılmazsa, bunlar sistematik bir hale getirilmezse muhtemelen güncelleme işiniz çok uzun sürecek. Yani kullanıcının sizden beklediği şey, diyelim ki sizin uygulamanızı kullanırken oradaki bir tuşu beğenmedi. Ben bu tuşun burada olmasını istemiyorum. Benim iş akışıma engel. Ben sürekli sağda olmasını istiyorum. Sen bunlardan birini sola koymuşsun diyor. Siz bu tuşun soldan alıp sağa koymanız üç haftanızı alıyorsa muhtemelen müşteri memnuniyetiniz olmayacak. Şöyle bir örnek de göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki tüm bu sistemi kurdunuz. Modelleri eğitebiliyorsunuz, güncelleyebiliyorsunuz. Bunu bir ürün olarak sunacaksınız. Peki nasıl yapılması gerekiyor? Şu an halihazırda çalışan e, bir sistem var zaten. Sizin bu sistemi baştan sona değiştirmeniz gerekmiyor. Hatta geri, değiştirmemeniz gerekiyor. Doktorların günlük rutin çalışmalarına engel olmayacak, sadece onların işini kolaylaştıracak bir sistem olarak entegre etmeniz gerekiyor. Burada örnek bir şemada şunu göstermek istiyorum. Diyelim ki radyoloji departmanı için bir e, ürün geliştirdiniz. Bunu gidip hastane sistemine entegre etmek istiyorsunuz ve amacınız şu. Bir hasta geldiği zaman onun görüntüsü çekildikten sonra siz bu görüntü üstünde bir analiz yapıp sonuçlarını radyoloğa göndermek istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? Sizin sisteminizin hastanenin e, I T sistemine entegre olması lazım. Yani PACS'a ulaşabiliyor olmanız lazım.
Hem e, PACS'tan görüntü alabiliyor hem de PACS'a bir veri gönderebiliyor olmanız lazım. Bu şemada da e, böyle bir örnek var. PACS'tan görüntüler sizin sisteminize geliyor. Siz bunun üzerinde yapmak istediğiniz analizi yapıyorsunuz veya belki model güncellemesi veya e, düzeltmeler yapıyorsunuz. Daha sonra sizin çıktınız tekrar PACS'a iletiliyor. Radyologlar veya diğer sağlık çalışanlarından kimin görmesini istiyorsanız onların kullanımını açıyorsunuz. Teknik olarak tüm bu yeterlilikleri sağlamanıza rağmen diyelim ki iki yıldır proje üstünde çalışıyorsunuz. Her şeyi sağladınız. Şu an bir ürününüz var. İsterseniz gidip hastaneye kurabiliyorsunuz ama kuramıyorsunuz. Çünkü bir takım yasal gereksinimleri de şirket ve e, ürün özelinde sağlıyor olmanız gerekiyor. Bu gereksinimler neler? Bunlar genelde belgelendirmeler. Bu belgelendirmelerin olmasının sebebi de şu. Siz bir birey olarak veya bir kurum olarak yeni bir medikal cihaz ürettiniz. Ve diyorsunuz ki ben bu cihaz ile e, tanıya yardımcı bir sistem kurdum ve doktorların işini kolaylaştıracağım. Ama e, otoriteler diyor ki şimdi sen bu sistemi kurdun. Peki ben bunun güvenilirliğinden emin olabilir miyim? Sen bu sistemi hastaneye koyduktan sonra veri çalıp çalmayacağından nasıl emin olacağım? Veri güvenliğini ihlal etmediğinden nasıl emin olacağım? Bu sistemi geliştirirken e, yazılım geliştirmesini kuralına uygun olarak yaptın mı? Herhangi bir etik ihlali yapıyor musun? Doktorların çalışmasına engel olacak bir e, aksiyonda bulunacak mısın? Gibi şeyleri e, şirket bazında sağlamanız gerekiyor. Ve ayrıca bir takım gereksinimleri de ürün bazında sağlamanız gerekiyor. Şirket olarak bu gereksinimleri sağladıktan sonra ürün üretme e, yetkisine sahipsiniz. Fakat her bir ürün için bu yaptığınız e, ürüne göre değişiyor tabii ki. Farklı şartları da sağlamanız gerekiyor. Yani sizin ürününüz Avrupa Birliği içerisinde satılabilmesi için e, C E damgasına sahip mi? C E damgası da belli standartlar sonucunda elde edebildiğiniz bir şey. Veya bir medikal cihaz için gerekli olan regülasyonları sağlıyor musunuz? Kendi sınıfınıza uygun olarak gerekli olan tüm şartları sağladınız mı? Eğer bu belgelere sahipseniz bu aşamada da muhtemelen üçüncü yılı devirmişsinizdir. <laughs> Yine on on beş kişilik bir ekibiniz var. Bir de şunu düşünün. En iyi ihtimalle ikinci yılın sonunda bir ürün çıkardınız. İkinci yılın sonunda para kazanmaya başlayacaksınız. Ürününüzü satabilirseniz eğer. Bu aşamaya kadar birkaç yıldır on kişi istihdam ediyorsunuz. Şu an iki asgari ücretten <laughs> maaş ödediğinizi düşünürseniz bunun inanılmaz bir yükü var. Bu demek oluyor ki bir yerden para bulmuşsunuz. Ya TÜBİTAK, TÜSEB gibi e, devlet organlarından destek aldınız veya bir yatırımcınız var. Bu demek oluyor ki bu aşamaya kadar sürekli düşündüğünüz müşteri memnuniyetinin yanında yatırımcı memnuniyeti veya sorumluluklarınız bulunan devlet kurumlarına karşı sorumluluklarınızı da karşılamanız lazım. Yani bu tam bir hayatta kalma savaşı sanatından ziyade. Çünkü yapay zeka modeli üretmeye çalışıyorsunuz. Burada sarf edilen bir efor var. Bunun yanında sürekli yeni veriler elde etmeye çalışıyorsunuz. Bu bir efor. Etiketleme farklı.
Bununla beraber bu modellerin yazılımcılar tarafından geliştirilen sistemlerle e, sürekli güncellenmesi, geliştirilmesi lazım. Kullanıcıya sunulması lazım. Kullanıcının sizden farklı beklentileri var. Belki verdiğiniz şeyleri beğenmiyorsa geri bildirim veriyor. Onlar üzerinde yine update'ler yapmanız lazım. Bu aşamada yatırımcı diyor ki ben sana bir sene önce bir milyon dolar verdim. Nerede benim param? Neden hala ürün satmadın? Bir yandan çalışanlar diyor ki benim maaşıma neden zam yapmadın? Bunun gibi birçok şeyle mücadele ediyorsunuz. Ee, bu sunumda genel itibariyle bu kitaplardan yararlandım. Burada ekonomik olarak hiçbir şeyden bahsetmiyor. Sadece makine öğrenmesi sistemlerinin ürünleştirilmesi hakkında bir sistem design e, yaklaşımıyla örnek kitaplar var. Bir de örnek bir kurs var. Söyleyeceklerim bu kadar. Sağ olun. Sorusu olan var mı? Bir şey sormak isteyen? Sanırım yok. Soru yoksa kötü bir haber demek ki çok iyi anlatamamışım. <laughs>
Sayın Ahmet Karagöz'e bu değerli sunumu için teşekkürlerimizi iletiyor ve plaket takdimi için Firdevs Nur Algül'ü davet ediyorum. Galiba orada bir soru vardı ama sonradan el kaldırdı.
Öyle mi? Öyle.
Hı hı.